Abla, bizimle oyun oynar mısın? Olmaz Niloya. Çok işim var. Ne işin var abla? Niloyacığım, yeni dondurma dükkanımıza isim düşünüyorum. Tamam o zaman. Tospik, hadi biz oynayalım. Tospik, uzaylılar dünyamızı ziyarete geldi. Hadi onlara dondurma ikram edelim. Dondurma dünyamıza hoş geldiniz uzaylılar. Ne dediler? Niloya, Tospik, ne oynuyorsunuz bakalım? Abla, dondurma dünyasına gelen uzaylılara dondurma ikram edeceğiz. Dükkanın adı Dondurma Dünyası olacak. Ay, kapı çalıyor. Ay, nihayet geldin Pepee. Gözüm yollarda kaldı. Nerede bakalım benim yeni dondurma makinem? Bagajda. Teşekkür ederim Pepee. Pepee, biz evlere sipariş de alacağız. Sen bizim kuryemiz olur musun? Tabii olurum. Ama siparişleri götürürken yolda oyalanmak da, motosikleti hızlı kullanmak da yok, tamam mı? Tamam. Ah, şu mutfağımın güzelliğine bakın. Çok güzel, çok renkli oldu. Telefon çalıyor. Abla! Efendim Niloya. Abla, bir sürü sipariş aldım. Ne? Çok güzel bir haber bu. Ne istediler peki? Abla, portakallı, karadutlu, muzlu, kivili, çilekli, vanilyalı, kakaolu ve hatta mavi dondurma sipariş ettiler. Ay, ben nasıl yetiştireceğim bu kadar siparişi? Çok hızlı olmalıyım.
Wow, abla neler hazırlamışsın. Tospik dur ben de bakacağım. Çocuklar siparişleri hazırladıktan sonra bizlere de birer meybuz ve waffle hazırladım. Wow. Dondurma yaptık biz ama. Bu nasıl bir aroma? Buralarda en iyi dondurma. Bizim dondurma. Yemezsen olmaz ama. Arkandan ağlar ha. Yo yo yo. Fıçı fıçı fıçı.
Evet çocuklar, videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.